Elinde Kur'an kitapları, yeşil takya ve cübbe olarak okuyarak böyle geldi. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ben dedi senin dedi için geldim dedi. Niçin geldin? Adağın var, adağın almaya geldim dedi. Ben Hızır aleyhisselam dedi. Sen nasıl geldin falan dedim ya ne bileyim ben senin dedim. Şudur budur falan dedi. Sen bana inanmazsan dedi bak kimliğim bu dedi. İsminin işte değişik bir kimliğiyle gösterdi. Ahmet olduğunu söyleyerek. O şekilde geldi. Ve senin dedi kaza yapmışsın dedi. Nasıl oldun falan dedi. Yani bu şekilde dedi. Ben dedi bir daha gelemem. Ben Hızır Aleyhisselam dedi. Ben dedi senin adağını alacağım. Ben dedim ki şu anda benim üzerimde param yok. Nasıl olacak bu dedim. Dedi ki sen herhangi bir vatandaşı arayacaksın dedi cep telefonundan dedi. Ben de yani vermeyecek bir kişiyi aradım yani o şekilde. O şekilde yarın gel vereyim abi ne kadar lazımsa falan dedi. O şekilde gittik aldık. Daha sonradan ertesi gün buluştuk. Ben yine şüphelendim. Paraları ikiye böldüm. Gittiğimde dedi selam aleyküm selam dedi ki sen ikincikli geldin. Sen parayı böldün de geldin dedi. Senin bana inancın yok mu falan dedi. Ya dedim ben seni ne bileyim nasıl inanayım dedim. Hala inanamıyorum dedim. Türbede buluşturduk Hıdırlık'ta.
Sizi türbeye çağırıyor.
Türbeye çağırıyor. Ben şu anda dua ediyorum okuyorum orada diyor. Sizi orada bekliyorum diyor. O şekilde gittikten sonra ben dedim yarısını vereyim o zaman sana. Dedi ki sen daha dedi ilk imtihanı geçemedin dedi. Sen dedi yani şey yapamam dedi. İmtihan falan geçemezsin dedi. Ben dedi bir daha da gelemem böyle bu şekilde dedi. Neyse ondan sonra o şekilde tamam dedi. Yarısını ver yarısını da sonra ver o zaman dedi. Tamam dedim o zaman. O şekilde aya kitap falan da aldım. O şekilde geldik. Geçerken bana dedi ki bir kontör yükletebilir misin dedi. Tamam yükleteyim dedim. Numarasına bir de 20 TL'lik kontör yüklettik. O şekilde gittik. Daha sonra aradan zaman geçince beni sık sık aramaya başladı bu şekilde. Hani adağın yarasında verecek diye bekliyor ya. Ben de tamam ha şu gün olabilir falan dedim. Daha şu anda müsait değilim falan gibisine. Daha sonra burada bir vatandaşın da dolandırıldığını öğrendim. Böyle bir şahıs gördün mü? Aynı benim buraya gelen bir kişi. Ben de hı hı, yaşlı çifti dolandırıyor.
Sizden sonra bir yaşlı çifti dolandırmış. Evet.
Ve söylemeye de çekiniyor yani. Ona da kimseye söyleme falan demiş. Ve ben de gittim şikayette bulundum. Bu şahsı ben tanıdığımı söyledim. Ayrıyetten telefon numarasını falan aldığımı söyledim.
O şekilde görüşüyorduk. Ve karakola da dinen telefonumu dedim. Bu şekilde görüşüyorum. Adaklığın yarısı var. Ve onlar da çalışmaları üzerine bunun Ahmet değil de Sezer Koruyucu olduğunu tespit ediyorlar. Ve fotoğraflardan da ben teşhis ettim. Bu kişi Kayserili, Kayseri'de olduğunu söylediler. Bu şekilde.
Dedi ya, ben dedi Hızır Aleyhisselam. Nereden geliyorum biliyor musun? Nereden? Ta dedi Mekke'den, Kabe'den geliyor. Ben dedi <clears throat> rüzgar gibi dedi <clears throat> eserek, denizler gibi koşarak, coşarak he, ta buraya geldim. Allah'a şükür. Ben sana kavuştum. Dedim ya, kusura bakma dedim, evet ne yapayım, Cenab-ı Allah'ın bir şeyi. Şey dedi adama dedi Hızır, 3 sefer geldi, ben sana 2 sefer geldi, bu üçüncü dedi. Ulan öyle deyince Allah Allah dedim ya, bundan vardır bir şey. Bir şey dedi, senin dedi şeyin var ya. Kurban değildi ona. Adağın var dedi. Adağın yerine getirmek için dedi. Tabii sana para lazım dedi. Tabii işimi değiştirdim. O da geldi. O yolun bu yandan geliyor, ben böyle gittim, orada buluştum. Ulan dedim, Hızır olsa bu adam kaybolur gider ya. Allah Allah, bu adam niye kaybolmadı? Hadi bakalım paraların nerede? Dedim ya işte şu kadar para var. Paraya bakalım. Sonra hanımınkini de şey etti, <laughs> benimkini de. Paraları aldı. Sen de dedi, bak abdestin namazlısın, ben de. Bir de dedi buraya dua edelim, amin diyelim dedi. Bu para gelecek, ne kadar para gelecek biliyor musun senin? Bura dolacak parayla. <laughs> Onu üzerine tuttuk işte paraları verdik. Diyeceğim paranın yerini öğrendi biliyor musun? Oraya da bakıyor. Demek ki daha ben uyalamıyorum. Para orada var mı yok mu? Öyle ya, daha fazla var. Baktı yok, tamam dedi. Eve geldik, hanım da geldi. İşte yüzüğüdür, şuydur, buydur, altınıdır, muntudur. Halletti bu. Onun üzerine bana dedi eyvallah artık gidiyor. Biraz dışarı çıkarttık. <clears throat> Adam yola gidiyor ya. Ulan dedim ya ben bunu takip etsem iyi olur. Karı dedi ki <laughs> ya dedi, sen dedi şuradan eve giremezsin. Herif dedi yo, soyulduk dedi, soyulduk biz. Gözümüz göre göre soyulduk dedi. Ondan sonra öyle deyince deme vallahi dedi soyulduk. Polise gidelim dedim, bunu anlatayım. Bunda bir iş var. Polise gittik, anlattık, öylece gitti.